İnşallah. Evet, Mezarlıklar Daire Başkanlığı İmam Hatiplerin okuduğu bir adet hatmi şerif var. Vesaire her yerden var. O efendi ümmete mal olmuş, ümmete hizmet etmiş, çağrılan her yere Allah rızası üzere koşturmuş bir hoca efendi. Her sahadan, her yerden dualar, hatimler geliyor. Allah kabul buyursun. Bunların dualarını inşallah beraberce yapacağız. Akşam saat 7.30'da bir araya gelemediğimiz için, bir yerde bir taziyede de bulunamadığımız için, camilerde de malum bir arada gelemiyoruz. Bu salgın ve hastalık vesilesiyle İbrahim hocamız da duyurdu. Sümbül Efendi Camii sitesi üzerinden, sosyal medya üzerinden canlı yayın dua programı ve hatmi şerifler yapılacak. Oradan da hepiniz takip ederseniz, gelemeyip katılmak isteyen, gönlü burada olan dualara sosyal medya üzerindeki canlı yayın bağlantılarıyla inşallah dualara amin denilecek. Tabii ki başka illaki yapacak olan, dualarda bulunacak olanlar da var. Sümbül Efendi Camii'nin efendim sosyal medya üzerinden de dua programı da yapılacak 7.30'da. Bunu da kardeşlerinize duyurursunuz inşallah. Amin. Sübhane Rabbiyel Aliyyil A'lel Vehhab. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve evladihi ve ashabihi ve ehli beytihi ve aleyhim ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'un alim. Ve tüb aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tarikum mustakim. Bi bereketi hatematil Kur'anil azim. Bi bereketi tilavetil Kur'anil azim. Venfa'anna ya kerim. Veğfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allah'ım evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu elin bir azaptan kurtuluş mevsimi olan Kur'an ayı, oruç ayı, sabır ayı, Ya Rabbi Ramazan-ı Şerif mevsiminde rahmet günlerine veda ettiğimiz ve mağfiret günlerinin ilk gecesinde senin huzuruna uğurladığımız, senin kelamını anlatan Habibin Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hayatını anlatan, onun öğrencilerinin ona her şeyini feda eden sahabe-i kiramın hayatını anlatmakla ömür tüketerek huzur-i ilahiyene uğurlamak üzere üzerine namaz kılarak dua ettiğimiz, hakkında şehadette bulunduğumuz, helalleştiğimiz, ruhuna ithafen hatimler okuduğumuz muhterem Ömer Döngeloğlu hocamız adına yapılan duaları ve münacatları yüce katına arz ediyoruz. Kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Hususiyetle ya Rabbel Alemin adına yapılan duaları, münacatları kabul eyle. Eda ettiğimiz cenaze namazını, hakkında yapılan şehadetleri ve helalleşmeleri de kabul eyle. Hasılan ecir ve sevabı evvelen bizzat hace-i kainat, hulasa-i mevcudat, rahmetellil alemin Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerine mübarek ruhu pak-ı tayyibelerine hediye ediyoruz, ikram eyle. Onun ulvi ruhunda bir cümle peygamber efendilerimizin, zevcelerinin, sahabe-i kiram, ashab-ı kiramın, hanedan ehli beytin, evladı Resulün, aziz şehitlerimiz, merhum gazilerimiz, ecdadımızın, hamele-i Kur'an'ın, ulemanın, amaranın, meşayih kiramın ve silsile-i aliyelerin de ervahına hediye ediyoruz, sen ikram eyle. Hususiyetle ya Rabbel Alemin şehri İstanbul'umuzda metfun bulunan Yuşa Aleyhisselam'ın, beldemizin mihmandarı, mihmandarı Resulillah, alemdarı Habibullah, Halid İbni Zeyd, Eba Eyyub el-Ensari Hazretlerinin ve bir cümle sahabe-i kiram arkadaşlarının, ehli beytinin de ervahına hediye ediyoruz, sen ikram eyle ya Rabbi. Hususiyetle yine bugün vefat yıl dönümlerinde bulunduğumuz şehrimizi fethederek bizlere emanet bırakan Sultan Fatih Hazretlerinin, hocalarının, fetih şehitlerinin ve bir cümle şühedanın da ervahına hediye ediyoruz. Sen ikram eyle ya Rabbi. Hususiyetle muhterem hocamızı yalnız bırakmayarak şu günde uzaktan yakından buraya kadar teşrif edip el açıp amin diyen, ekranları başında şu anda amin diyen kardeşlerimizden de dar-ı bekaya irtihal etmiş olan ana, baba, hısım, akraba, ehli iman, din kardeşlerimizin de ervahına bizler hediye ediyoruz. Sen ikram eyle ya Rabbi. Hususiyetle ya Rabbi son vazifesinde bulunduğumuz, sana uğurladığımız, Habibinin peygamberlikle müşerref olduğu şu Ramazan mevsimi, teravihlerle ferahladığımız şu mevsimde, Kur'an'ın nazil olduğu şu ayında, mağfiret gecelerinin ilkinde sana uğurladığımız muhterem Ömer Döngeloğlu hocamızın da ruhuna hediye ediyoruz, ikram eyle. Ruhunu şad eyle, makamını cennet eyle, derecesini âli eyle. Ya Rabbi dua ettiği zamanlar içerisinden dilinden düşürmediği, Ya Rabbi bana da şehitlik nasip et diye yakarışını kabul buyurarak şehitlik makamını kendisine ihsan eyle. Uhud şehitleriyle beraber eyle, Bedir şehitlerine komşu eyle, Mekke ve Medine'yi adım adım yürüyerek buradaki bulunan insanları Ya Rabbi Türkiye'deki Müslüman kardeşlerine sahabe-i kiramı tanımakla gece gündüz uğraşını ve emeğini kabirde kendisine yoldaş eyle Ya Rabbi. Sen arkadaş eyle Ya Rabbi. Bu yapılan Ya Rabbi hizmetleri, emekleri zayi olmaktan muhafaza eyle. Ya Rabbi Habibinin şefaatine nail eyle. Sahabe-i kirama onlara kendisini komşu eyle Ya Rabbi. Hususiyete sualen münkerayn, Kabrine teşrif edip sualler sorulmaya başlandığında cevaben Rabbim Allah, dinim İslam, kitabım Kur'an, Peygamberim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, kıblem Kabe, inananlar kardeşimdir cevabını vermeye muvaffak eyle. Sen muktedir eyle, azaplardan azat eyle, korkulardan emin eyle, dualarımızı fazl-ı kereminle kabul eyle, her birerlerimizin ölmüşlerine rahmet eyle, günahlarımızı bağışla, dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbi, yaşadığımız şu zaman ahir zaman, her şeyin birbirine karıştığı bir zaman. Ya Rabbi, iyi ile kötünün dahi ayırt edilemeyeceği bir ortamın içinde kaldık. Ya Rabbi, şu son zamanlarda çok büyük değerlerimizi de sana uğurladık. Senden istiyoruz şu Ramazan mevsimi hürmetine Ya Rabbi, bizi bize bırakma Ya Rabbi. Bizi bize bırakma Ya Rabbi. Sen bizi bırakma Ya Rabbi. Rahmetini üzerimizden eksik eyleme. Rahmetini üzerimizden eksik eyleme. Rahmetini üzerimizden çekme Ya Rabbi. Mağfiretini üzerimizden eksik eyleme. Elin bir azaptan azat eyle bizi Ya Rabbi. Asrın hastalığı, samimiyetsizlik hastalığından bizi arındır Ya Rabbi. Birbirimize karşı samimi eyle bizi Ya Rabbi. Yüze güldüğümüz gibi arkadan da gülmeyi nasip eyle. Arkadan da sıcakkan nasip eyle. Arkadan da birbirimiz için hayır dua nasip eyle. Ahlak-ı Muhammediye bize nasip eyle. Bu hocamız Habibinin ahlakını anlattı bize. Onu dilinden düşürmedi. Gücü yettiğince de yaşamaya çalıştı. Ya Rabbi, senden şu günde Ramazan günleri hatırına istiyoruz. Kur'an-ı Mübin'i Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'la bize gönderdin. Onun ahlakını da nasip eyle ya Rabbi. Emin olan bir peygamberin emin ümmeti olmayı nasip eyle. Güvenilir olan bir peygamberin güvenilir ümmeti olmayı nasip eyle. Birbirimize samimiyeti, muhabbeti gün ve gün ziyade eyle ya Rabbi. Hastalıklarla boğuşan kardeşlerimize şifalar nasip eyle. Hastalara bakan kardeşlerimize, hemşirelerimize, doktorlarımıza, hekimlerimize kolaylık nasip eyle. Bu hastalıklar vesilesiyle diğer normal hal üzere vefat eden bir cümle ehli imana rahmet eyle ya Rabbi. Onların da kabirlerini nur eyle ya Rabbi. Makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Derecelerini âli eyle ya Rabbi. Dualarımızı fazl-ı kereminle kabul eyle. İçine düştüğümüz maddi manevi darlıklardan, bunalımlardan en yakın zamanda bize kurtuluş nasip eyle. Çifte bayramlar nasip eyle ya Rabbi. Dualarımızı Kabe-i Muazzama'da, Ravza-i Mutahhara'da, Mescid-i Aksa'da yapılan ve kabul olunan dualara ilhak ederek müstecap eyle. Bu hastalıklar ve musibetler Bu üzüntüler ve kederler hangi günahlarımız vesilesiyle sebep olup ortaya çıktıysa o günahlardan bize tevbe-i nasuh nasip eyle. Samimi tevbe nasip eyle. İhlaslı tövbe nasip eyle. Razı olduğun nasuh tövbesini evlerimizde yapabilmeye bizi muvaffak eyle. Evin içini toparlayarak evin içerisinden yeniden dünyamızı düzeltmeyi hepimize nasip eyle. Nefsimizi hayırla ıslah eyle. Hayırla hidayet eyle. Dualarımızı fazl-ı kereminle kabul eyle. Allahümme inna nes'elukel cenne ve ne'udhu bike minen nar. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime ve nusratel acile ve evladen saliha ve rızkan vasi'a ve ulumen nafiye hayret dünya minel ahire. Hususiyetle ya Rabbi şu mezarlığın burada hazırlanmasına emeği geçen, hocamızın vefatından şu ana kadar kendisini taşıyan, yıkayan, emek eden, mezarını kazan, taşıyan, yer zerre kadar emeği olan, sabahtan beri seferber olup Ya Rabbel Alemin büyük gayret göstererek şu vakitte şurayı hazırlayan kardeşlerimizin yetkilisinden aşağısına kadar her birerlerimize kolaylık, muvaffakiyet, rahmet ve mağfiret nasip eyle. Tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana vestur uyubena rızaen lillah. El Fatiha. Harun Karaca büyüğümüz inşallah aile adına taziye konuşmalarını ifade edecekler. Buyurun.
Çok değerli dostlar, Allah hepinizden razı olsun. Ömer Hoca'nın dostları bizim de dostlarımız. Çeyrek asrı geçkin bir zamandır kardeşliğimiz, dostluğumuz var. Bugünün de Rabbim, yani çok üzgünüz ama inşallah mekanı cennet olur diye dua ediyoruz. Bu mübarek Ramazan ayında. Allah hepinizden razı olsun. Ayaklarınıza sağlık, yüreklerinize sağlık. Eşiyle ilgili sosyal medyada dolaşan bir haber var. Şu ana kadar böyle bir şey doğru değil. Bunun bilgisini vereyim. 4 evladı ve eşi şu anda hastanede. Sizlerden dualarını bekliyor. Rabbim hepinizden razı olsun. Allah nice bayramlara sağlıkla, huzurla hep beraber kavuşmayı nasip etsin.
Allah hepinizden razı olsun. Şu anda burada bu alanda taziye yapılmayacak. Sosyal mesafeyi koruyoruz. 7.30'da dua yapılacak. Oraya da hepiniz davetlisiniz. Sosyal medya üzerinden bir yerde toplanmak yok. Allah hepinizden razı olsun inşallah.
Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bismillah, ve ala Resulillah. Sadakallah ve sadaka Resulullah ve ma zâdehum illâ ihmanen ve
Teslima. Esselamu aleyke ya Abdallah. Ya Ömer Efendi, feiza câekel melekânil mukarrabânil beşîrânil nezîrânil min kıbelir Rahman yes'elâni an rabbik ve an dinik ve an imamik ve an nebiyyik ve an kitabik la tehaf ve la tehzen minhuma fekul lehuma bilisanin fasihin Allahu Rabbi vel İslami dini vel Kur'ani imami ve bil kıbleti kâbeti ve bi Muhammedin aleyhissalatu vesselamu rasulen ve nebiyyi. Esselamu aleyke ya Abdullah. Ya Ömer Efendi, kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ minhâ halaknâkum ve fîhâ nu'idukum ve minhâ nuhricukum târeten uhra. Kema kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem kullu şeyin yemut vallahu hayyun la yemut. Esselamu aleyke ya Abdallah. Ya Ömer Efendi, kul la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Esselamu aleyke ya Abdallah. Ya Ömer Efendi, kul Rabbi Allah ve diniyel İslam ve Nebiyyi Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbi Allah ve diniyel İslam ve Nebiyyi Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbi Allah ve diniyel İslam ve Nebiyyi Muhammedun sallallahu teala aleyhi ve sellem. Allahümme sebbithu bil kavli sabit. Rabbi la tezerhu ferden ve ente hayrul varisin. Allahümme inna nes'elukel cenne ve ne'udhu bike minen nar. Fe in tevellev fekul hasbiyallahu la ilahe illa hu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime ve ila eşrafin nebiyyi sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ashabihi ve ehli beytihi ve meşayihina. Tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana vestur uyubena. Rızaen lillah. El Fatiha.
Allah. Halil hocam.
Ağzına sağlık Ahmetciğim. Cümleten Allah'a ısmarladık.
Halil hocam.
Hocalarım.
Allah'a emanet olsun. Sen gidecek misin? Aynı hocam gibi.
Ya.
O da ona da çok üzüldüm.
Gariplerin yüzü olsun.
Sizin de gönlünüzde. Rabbim hepinizin şehadetlerini kabul eylesin. Sizler de hakkınızı helal edin inşallah. Allah'a emanetsiniz. Selamun aleyküm. Çektiyseniz bir müsaade ederseniz. Sen haber ver.
Mesela öksürüğü çok fazlaydı.
Kendine bir konum atar mısın?
Bu hadiseden sonra yoğun bakıma almış olabilir.
Kendine bir konum atar mısın?
Ben araba kullanacak vaziyette değilim yalnız.
Tamam abi, gidersin.
Covid-19 kimseyi öldürmüyor. Covid-19 vücut savaşırken sıkıntılı şeyler var ki onlar şeker var. Şeker var. IPO yaptığında
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله قالوا إنا لله
Yok yok, ben Yasin okuyacağım da mezarda o yüzden.
وإنا إليه راجعون.
آمنت بالله، صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآلهم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Emrahlar gelecek. Emrahgil gelecek de. Dursun Ali abi mi?
Evet.
Allah. Yusuf abi. Evet. Allah mekanını cennet eylesin. Rabbim inşallah bu Ramazan ayının hürmetine Hazreti Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin. Cenaze namazındaydık. Hocamızı buraya defnettiler. Edirnekapı Şehitliği'ndeyiz. Ola ki buraya gelmek isteyenleriniz de olursa Edirnekapı Şehitliği'nde Mehmet Akif Ersoy'un kabri şerifinin hemen yanı başında desek yeridir. Değerli hocam, şöyle yerini de göstermiş olayım hocam. Biz yoldaydık, öğrendik. 3-4 gün öncesine görüşmüş idik.
Allah rahmet etsin. Rabbim inşallah şehitler zümresinde saysın. Edirnekapı şehitliğinde. İnşallah Uhud şehitleriyle, Bedir şehitleriyle bir eylesin hocamızı. Biz kendisinden memnunduk. Rabbim de inşallah ondan memnun olur. Rabbü Teala inşallah bu ayın hürmetine bütün günahlarını ve taksiratını affeder. Eyvallah. Evet, Naim Süleymanoğlu'nun mezarının yanı başında sayılır. Şöyle baştan bir geleyim. Tekrar hocamın kabrine doğru. Sonra da yayını kapatacağız. İftar vakti iftara yetişeceğiz inşallah. Edirnekapı Şehitliği'nde. Görüşürüz inşallah. Allah'a emanet. Selamun. Amin inşallah. Şöyle Edirnekapı Şehitliği'nde bilenler bilir burayı. Edirnekapı Şehitliği'nde şöyle ki geleyim. Ramazan ayında İnşallah İslam şairi, İstiklal şairi Mehmet Akif Ersoy'un kabri şeriflerine yakın. Şöyle bir meydan.
Metrobüsle gelindiği zaman şurada görmüş olduğunuz bir yol var. O yol metrobüsle gelindiği zaman Edirnekapı Şehitliği durağı. Hemen inip bu üstteki yola çıkıyorsunuz merdivenlerden. Zaten direktmen Mehmet Akif Ersoy'un kabri şerifinin yanına geliyorsunuz. Buradan mecbur geçiyorsunuz. Şöyle devam edelim. Burada da milli sporcumuz Naim Süleymanoğlu. Bilenler bilir, tanıyanlar bilir. Allah rahmet eylesin. Akit Gazetesi'nin yazarı Hasan Karakaya abi. O da Umre'deyken vefat etmişti. Hemen Mehmet Akif Ersoy'un kabrine yakın oldu. Daha 3-4 gün önce Ramazan ayında Üstad'ın kabrini ziyaret için gelmiş idik. O vakitte de buradan gittik. Kim derdi ki hocamızı da gelip buraya defnedecekler. Böyle de enteresan bir durum oldu.
Arabadan al gel yavrum, al gel. Gelen olur, şey alan olur, ismini Ömer Döngeloğlu diyelim. Mehmet Salih, Orhan mıydı? Şuraya pirket, geçici toprak yağmurda kayar bura. Şimdilik bir şöyle bir şey tahta çaksınlar buraya.
Tahta çivilerini oraya.
Veya yani uçmasın biliyor musun? Toprak yağmur yağdı mı iner bu toprak şimdi.
24 Nisan'dan sonra
Ya şuraya bir tahta çivilesinler. Kim bakıyor ona?
En son attığım mesajı
Aha, geçici olarak
Geçici olarak
Evet, bizlere de dua etmeyi unutmayın inşallah. Bu Ramazan ayında dualarınıza bizler de talibiz. Rabbim inşallah bir cümle ölmüşlerimizin
Ondan sonra biz sola doğru, Eyüp'e doğru yol veriyor, bir de sağa doğru yol veriyor ya.
günahlarını affeylesin. Rabbim inşallah bizleri de hayırlı ölümler nasip eylesin. Rabbim inşallah bu Ramazan ayının hürmetine başımızdaki bu belayı da bir an önce def eylesin.
Yok, daha mezarlıktayız şu an şimdi.
Hakkınızı helal ediniz. Duanıza muhtacız. Dua talep ederiz. Dualarda buluşmak ümidiyle inşallah. Allah'a emanetsiniz. Selamun Aleyküm.